Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Harika bir hafta sonu bizleri bekliyor olsun. Güne bizler Ay Yay burcunda uyandık. Daha çok yay temalarıyla ilgili gündemlerimiz ön planda yer alacak. Bunlar neler diyeceksiniz? Daha çok gezmek, tozmak, eğitimlere başvurmak ya da eğitim almak için harika bir zaman dilimi. Ayrıca dışarıda arkadaşlarınızla hoş, neşeli vakitler geçirebilirsiniz. Hiç bilmediğiniz mekanlarda güzel çayınızı, kahvenizi arkadaşlarınızla birlikte hoş sohbet ederek o anları, o dakikaları güzelce geçirebilirsiniz. Ayrıca dua etmek, ibadet etmek, meditasyon yapmak da sizlere kendinizi çok daha iyi hissettirecektir. Yalnız size uyarıyorum, akşam saatlerini 20.08'den itibaren çok dikkatli edin. Çünkü Ay ve Venüs karesiyle birlikte ikili ilişkilerde çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Anneniz size odanızı topla, burayı temizle, şurayı hallet dediği zaman kavga, çatışmaya açık etkilerdir. Aman dikkat diyorum, kalp kırabilirsiniz. Ayrıca ikili ilişkiler açısından da karşınızdaki insanın rahat tavırlarına asla tahammül edemeyebilirsiniz. Ve bu durumda eleştirilerde bulunduğunuz zaman ise duygusal olarak birbirinizi kırabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Akşam saatlerinde izleyeceğiniz çok güzel bir macera filmi sizlere kendinizi çok güzel hissettirecektir. Ya da güzel bir eğlenceli mekanda vakit geçirebilirsiniz. Herkesin gününün güzel geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler.